Evet, Amerika'da ikinci el karavan bakmaya devam ediyorum. Bugün yeni bir karavan buldum. 2021 model. Gayet güzel, temiz, az kullanılmış. Biraz küçük ama fiyatı da 12.000. 21 model olmasına rağmen fiyatı güzel, uygun. Şimdi bir içini gezelim bakalım. Burada merdiven var. Merdivenden çıkıyoruz. Hemen karşımızda masa ve koltuklar var. Yemek masası. Ve burada hemen böyle bir yatak var. Klima karşıda çalışıyor. Şu anda pufur pufur soğuk üflüyor. Şurada bir kabinet var. Burada da küçük bir mutfak ve lavaboyu görüyorsunuz. İkili bir ocağı var. Şuralarda saklama alanı. Burada küçük bir buzdolabı. Şurada bir makrave var yemek ısıtmak için. Ve burada çocuklar için altlı üstlü iki tane ranza var. Ve geliyoruz banyoya. Burası da banyo. Burası duş alma yeri. Duş ve banyo ufak. Ve burası da banyodan genel görünüm. Küçük bir karavan olmasına rağmen fiyatı modeline göre uygun. Güzel. Yani iki çocuk ebeveynler için dört kişi rahat yaşayabilir. O donanıma sahip. Güzel bir karavan. Yatak da şöyle açıkta olmasına rağmen güzel. Karavanın ufaklığına göre kullanım amacı güzel. Şurada televizyon yeri var. Televizyonda kullanılmadığı için yatağın üstüne bırakılmış. Evet, 4 kişilik bir aile için güzel. Ranzalar. Bir de dıştan bir bakalım. Bir tek sorun biraz ufak oluşu. Burada da balığa gitmek için bir aparat yapılmış. Balık malzemeleri, olta vesaire. Şöyle güzel bir karavan. Burada da karavan sahibinin deniz malzemeleri var.
Karavan sahibinin havuzlu şurada evi, bu şurada da botu var. Burada kendisi marangoz mobilya işleriyle uğraşıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoların devamı için kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Evet, burada karavanın ısıtıcısını görüyorsunuz. Şömine şeklinde. Karavanın ısısını burası sağlıyor. Güzel. Burada da karavanın sahibi bu arkadaşımız satıyor. You change color, please.
Yeah.
Bu da şömine, değişik değişik renkler. Güzel bir şöminesi var. Kışın bura ısı için bunu kullanıyorsun. Elektrikli bu.
So maybe 1 hour you it's too hot, you turn it off.
Yeah.
It's really hot. Storage.
Burada klima çalışıyor.
Smoke alarm. This is the fuse panel.
Hı hı.
All the fuse.
Karavanın burada jeneratörü var. Güzel.